Sevgili gençler, sizlerin gayreti ve ailelerinizin destekleriyle sınav dönemi geride kaldı. Şimdi sıra geleceğinizi ve kariyerinizi belirleyeceğiniz en iyi seçimi yapmaya geldi. En iyiden bahsetmişken sizleri Şampiyonlar Okulu üniversitemize davet ediyorum. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde 4 bölümde eğitim gören 1614 öğrencimiz bulunmaktadır. Bu bölümlerde bulunan toplam 6 ana bilim dalı, enstitüye bağlı 4 yüksek lisans ve 2 doktora programı ile ülkemizin ve medeniyetimizin yeni nesillerini geleceğe hazırlıyoruz. Ege bölgesinin yeni bilim ve cazibe merkezlerinden üniversitemizle kültürümüze katkı sağlarken geleceği inşa ediyoruz. Medeniyetlerin ve kültürlerin kadim şehri, Efeler Diyarı Aydın'a başarılarımıza başarı katmaya seni de bekliyoruz. Yerin burası. Senin evin, senin üniversiten. ADÜ.